Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi yüz sekiz tane özet bilgi ile dersimize devam ediyoruz. Milli Kalkınma Partisi'nin kurucusu Nuri Demirağ'dır. Fevzi Çakmak tarafından bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulan parti Millet Partisi'dir. Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz elli seçimlerini kazanıp iktidara gelmesi olayına Beyaz Devrim adı verilmektedir. Dörtlü takrir üyeleri olup Demokrat Parti'yi kuranlar Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'dır. Demokrat Parti'nin iktidara gelişi ile ilgili benim en büyük yenilgim en büyük zaferimdir sözünü söyleyen kişi İsmet İnönü'dür. Türkiye'nin ilk yerli otomobili olan Devrim, Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel döneminde yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin Birleşmiş Milletler Cemiyeti'ne üyeliği İsmet İnönü döneminde gerçekleşmiştir. Köy enstitüleri İsmet İnönü zamanında kurulmuştur. Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç köy enstitülerinin kurulmasına katkı sağlamışlardır. Maginot Hattı Fransa tarafından oluşturulmuştur. Skala Nutku İtalyan lider Mussolini'ye aittir. Türkiye, Birleşmiş Milletler'e üye olabilmek için Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok ülke önemli güç haline gelen A B D ve S S C B'nin liderliğinde Batı Bloku ve Doğu Bloku adında gruplara ayrılmıştır. A B D ve S S C B'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan birer güç, e, süper güç olarak çıkması Soğuk Savaş sürecini başlatmıştır. S S C B'nin bin dokuz yüz doksan bir yılına dalmasıyla Soğuk Savaş dönemi sona ermiştir. NATO, Washington Antlaşması ile kurulmuştur. NATO'nun açılımı Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'dür.
Türkiye, NATO'ya üye olabilmek için Kore'ye asker yollamıştır. Kore Savaşı'ndaki Türk Birliği'nin adı Şimal Yıldızı'dır. Şimal Yıldızı. Kore Savaşı'na giden Türk Birliği'nin komutanı Tahsin Yazıcı'dır. Kore'deki Türk askerleri için çıkarılan gazetenin adı Kutup Yıldızı'dır. Kore Savaşı'na katılan Türk askerleri ile röportaj yapan ilk Türk kadın savaş muhabirimiz Semiha Es'tir. Semiha Es. Kore Savaşı'nda Türk Birliği'nin kazandığı muharebenin adı Kunuri Muharebesi'dir. Kunuri Muharebesi. Kore Savaşı Panmunjom Mütarekesi ile sona ermiştir. İki savaş arası dönemde önem kazanan sürrealist akımının en önemli temsilcisi Salvador Dali'dir. Salvador Dali. Meiji Restorasyonu ile köklü değişiklikler yapan ülke Japonya'dır. İkinci Dünya Savaşı'na giden dönemde İngiltere Başbakanı Chamberlain ile özdeşleşen politika, yatıştırma politikasıdır. Barbarossa Harekatı, Almanya'nın Sovyet Rusya'yı işgal etme planıdır. Bağdat Paktı'nı imzalayan ülkeler Türkiye, İran, Irak, Pakistan ve İngiltere'dir. Bağdat Paktı'ndan Irak ayrılınca Bağdat Paktı'nın merkezi Ankara'ya taşınmış ve adı CENTO yani Merkezi Antlaşma Örgütü olmuştur. Çelik Pakt bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya ile İtalya arasında imzalanmıştır. Benelux ülkeleri Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'tur. Benelux'ün genel merkezi Brüksel'dir. bin dokuz yüz elli dört yılında Filipinlerin başkenti Manila'da kurulan ve A B D, Filipinler, Fransa, Yeni Zelanda, Tayland gibi ülkelere sahip olan teşkilatın adı SEATO yani Güneydoğu Asya Antlaşması Örgütü'dür.
bin dokuz yüz altmış yedi yılında Endonezya, Malezya, Filipinler, Tayland gibi ülkelerin bir araya gelerek Bangkok'ta imzalanan bir bildirgeyle kurdukları teşkilat ASEAN'dır. Yani Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği'dir. Avrupa Birliği Maastricht Antlaşması ile kurulmuştur. Soğuk Savaş deyimini ilk kez Bernard Baruch kullanmıştır. Demir Perde deyimini ilk kez Winston Churchill kullanmıştır. Yüzdeler Antlaşması Churchill ve Stalin arasında gerçekleşmiştir. Berlin Buhranı Almanya'da yaşanmıştır. Marshall Planı A B D Dışişleri Bakanı George Marshall tarafından hazırlanmıştır. A B D'nin Orta Doğu'da S S C B'nin etkilerini yok etmek amacıyla yayınladığı doktrin Eisenhower Doktrini'dir. Eisenhower Doktrini. İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülke Türkiye'dir. İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi Mısır'dır. Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurduğunu ilan eden lider Mao Zedong'tur. Küba'da Batista diktatörlüğüne karşı mücadele başlatan lider Fidel Castro'dur. Soğuk Savaş döneminde Doğu blokunda kurulan ittifaklar Kominform, Komekon, Molotov Planı ve Varşova Paktı'dır. Stalin ve Tito arasındaki anlaşmazlıklardan ötürü Kominform'dan çıkarılan ülke Yugoslavya'dır. Alexander Dubček önderliğinde insancıl komünizm Çekoslovakya'da gerçekleşmiştir. Kadife Devrimi Çekoslovakya'da gerçekleşmiştir. S S C B, Marshall Planı'na alternatif olarak Molotov Planı'nı uygulamıştır. Poznan ayaklanması Polonya'da ortaya çıkmıştır. Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideri olan ve Tuz Yürüyüşü ile bilinen kişi Mahatma Gandhi'dir. Hindistan'ın ilk başbakanı Nehru'dur.
Tunus Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk devlet başkanı Habib Burgiba'dır. Habib Burgiba. Pakistan'ın bağımsızlık lideri Muhammed Ali Cinnah'tır. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyahi devlet başkanı Nelson Mandela'dır. Nelson Mandela. Dünyanın ilk uydusu olan Sputnik, Sovyet Rusya tarafından icat edilmiştir. Akdeniz Oyunları ilk kez Mısır'da düzenlenmiştir. Yumuşama döneminde A B D'yi ziyaret eden Rus lider Nikita Kruşçev'dir. Nikita Kruşçev. bin dokuz yüz altmış yılında casus uçak krizi olarak da bilinen U iki krizi A B D ve S S C B arasında gerçekleşmiştir. S S C B'nin Küba'ya A B D'yi vuracak füzeler yerleştirmesi, Türkiye'de A B D'ye ait Jüpiter füzelerinin kaldırılması, A B D ve S S C B arasındaki kırmızı telefon hattı gibi gelişmeler Küba buhranının sebep ve sonuçlarındandır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında nükleer silahların sınırlandırılması konusunda A B D ve S S C B arasında Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de yapılan antlaşmanın adı SALT bir Antlaşması'dır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında nükleer silahların sınırlandırılması konusunda A B D ve S S C B arasında Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de yapılan antlaşmanın adı SALT bir Antlaşması'dır. S S C B'nin Afganistan'ı işgal etmesi SALT iki Antlaşması'nın hayata geçmesine engel olmuştur. A B D ile Vietnam arasında yaşanan Vietnam Savaşı'na katılmak istemediği için ünvanları ve madalyaları elinden alınan dünyaca ünlü boksör Muhammed Ali'dir. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın yakılmak istenmesinden sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan teşkilat İslam Konferansı Teşkilatı'dır. iki bin on bir yılında Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da İslam Konferansı Teşkilatı'nın adı İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında gerçekleşen Helsinki Nihai Senedi'ne katılmayan tek Avrupa ülkesi Arnavutluk'tur.
bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında A B D masa tenisi takımının Çin'e davet edilmesiyle A B D ve Çin arasındaki gerginliğin sona ermesini sağlayan gelişmenin adı Ping Pong diplomasisidir. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında A B D masa tenisi takımının Çin'e davet edilmesiyle A B D ve Çin arasındaki gerginliğin sona ermesini sağlayan gelişmenin adı Ping Pong diplomasisidir. Ping Pong diplomasisi. Keşmir sorunu Hindistan ve Pakistan arasında yaşanmıştır. Taşkent Deklarasyonu, Keşmir sorununun çözümüne yönelik imzalanan bir belgedir. Bağlantısızlar Bloku, Bandung Konferansı'nda ortaya çıkmıştır. Bağlantısızlar Bloku'nun önde gelen temsilci ülkeleri Hindistan, Yugoslavya ve Mısır'dır. Bandung Konferansı'nda Türkiye'yi temsil eden dönemin Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu'dur. OPEC yani Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün kurucu ülkeleri Venezuela, Irak, İran ve Suudi Arabistan ile Kuveyt'tir. Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin kurulmasından dolayı yaşanan ve sonucunda Filistin'den çeşitli ülkelere göçlerin yaşandığı savaş bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'dır. Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin kurulmasından dolayı yaşanan ve sonucunda Filistin'den çeşitli ülkelere göçlerin yaşandığı savaş bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'dır. Altı Gün Savaşı olarak da bilinen İsrail, Mısır, Ürdün ve Suriye arasında yaşanan savaş bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'dır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı Arap-İsrail Savaşı sonrası kalıcı barışı sağlamak amacıyla A B D Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'in izlediği politikaya Mekik diplomasisi denilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı Arap-İsrail Savaşı sonrası kalıcı barışı sağlamak amacıyla A B D Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'in izlediği politikaya Mekik diplomasisi denilmektedir. Yeniden doğuş anlamına gelen sosyalizmi Arap toplumu içerisinde uygulamayı amaçlayan siyasi hareketin adı Baas'tır. İran'da Hümeyni rejiminin İsrail aracılığı ile A B D'den gizlice silah satın alma olayına İrangate adı verilmektedir. Yunanistan'ın Kıbrıs'ı kendi topraklarına dahil etme planına e, Enosis adı verilmektedir.
Yorgo Grivas önderliğinde kurulan ve Kıbrıs adasındaki Türkleri yok etmeyi planlayan örgütün adı E O K'dır. Kıbrıs'taki Türk halkını ani bir saldırı ile yok ederek Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını sağlamayı hedefleyen plan Akritas Planı'dır. Kıbrıs'taki Türk halkını ani bir saldırı ile yok ederek Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını sağlamayı hedefleyen plan Akritas Planı'dır. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında şehit düşen ilk Türk pilotumuz Cengiz Topel'dir. A B D Başkanı Lyndon Johnson tarafından Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalesi ile ilgili gönderdiği mektubun adı Johnson Mektubu'dur. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'deki Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'tür. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'deki Başbakan Bülent Ecevit'tir. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kod adı Atilla Harekatı'dır. Evet, Atilla Harekatı. Kıbrıs Barış Harekatı'nın parolası Ayşe tatile çıksın. Evet, Kıbrıs Barış Harekatı'nın parolası Ayşe tatile çıksın. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye'ye ambargo uygulayan ülke A B D'dir. Özellikle yurt dışındaki Türk diplomatları öldürerek Ermeni iddialarını dünyada tanıtmak amacıyla kurulan örgüt Asala'dır. Özellikle yurt dışındaki Türk diplomatları öldürerek Ermeni iddialarını dünyada tanıtmak amacıyla kurulan örgüt Asala'dır. Demir Lady lakabıyla bilinen İngiltere'nin ilk kadın başbakanı Margaret Thatcher'dır. Glasnost ve Perestroika yani açıklık ve yeniden yapılanma politikalarını benimseyen S S C B lideri Mihail Gorbaçov'dur. Dünyayı olası bir nükleer krizden kurtardığı için iki bin dört yılında kendisine Dünya Vatandaşı Ödülü verilen kişi Stanislav Petrov'dur. Dünyayı olası bir nükleer krizden kurtardığı için iki bin dört yılında kendisine Dünya Vatandaşı Ödülü verilen kişi Stanislav Petrov'dur. bin dokuz yüz doksan altı yılında Çin, Rusya, Kırgızistan, Kazakistan ve Tacikistan'ın katılımıyla kurulan örgüt Şangay Beşlisi'dir. Şangay Beşlisi iki bin bir yılında Özbekistan'ın katılımıyla adını Şangay İşbirliği Örgütü olarak değiştirmiştir.
iki bin sekiz yılında Güney Osetya Savaşı'ndan dolayı Bağımsız Devletler Topluluğundan ayrılan devlet Gürcistan'dır. S S C B'den ayrılıp ilk bağımsızlığını kazanan Türk devleti Azerbaycan'dır. Dağlık Karabağ sorunu Ermenistan ve Azerbaycan arasında yaşanmıştır. Dağlık Karabağ sorunu Ermenistan ve Azerbaycan arasında yaşanmıştır. S S C B'den ayrılıp bağımsızlığını kazanan son Türk devleti Kazakistan'dır. Kendi nükleer deneme alanını gönüllü olarak kapatan ilk devlet Kazakistan'dır. Baykonur Uzay Üssü Kazakistan'da yer almaktadır. Rus istilasına karşı Basmacılık Harekatı'nın başladığı ülke Özbekistan'dır. Özbekistan'ın ilk cumhurbaşkanı İslam Kerimov'dur. Filistin ve İsrail ilk kez Madrid Konferansı'nda karşılıklı görüşmelerde bulunmuşlardır. Arap Baharı'nın yaşandığı ilk ülke Tunus'tur. Sisi tarafından yapılan bir darbe ile Muhammed Mursi'nin iktidardan indirilmesi Mısır'da gerçekleşmiştir. Bilge Kral olarak da bilinen Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı Aliya İzzetbegoviç'tir.